Koleksiyoner Sizsiniz'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Konseptimiz şu şekilde, siz değerli takipçilerimizin koleksiyonunu jürilerimizle birlikte inceliyoruz. Jüri koltuğumuzda Mert Kalafat, Eyüp Soyel ve ben varım, İsmail Doğanay. Bugünkü konuğumuz sevgili İbrahim Yavuz. Videolarından tanırsınız, Commander Sevinci diye videosu vardı.
Teşekkür ederiz.
Evet İbrahim Bey, sizi tanıyalım kısaca, sonra da koleksiyona geçelim.
İbrahim Yavuz ismim. Veteriner hekimim, 66 modelim. Saat sevgim babamın askeri okulu bitirdiğinde verdikleri bir October saatle başladı. Hani birinci olduğu için vermiş. Arkasında da demiryolunun işte lokomotif kabartması var. Yıllarca dağ başlarında o saatle oynadım. Nasıl bozdum, kaybettim inanamıyorum ama sonra sünnetimde takılan Vilux marka saatle devam etti. Ama bilinçlenmem sizlerin sayesinde oldu.
Estağfurullah.
Mesela ben ilk dijital saati İzmir Fuarı'na geldiğimde her yeri kapalı, bordo ekran. Saate baktığı zaman bastığımda bir rakamlar çıkıyordu saatin kaç. O zaman çok etkilenmiştim. Ya bu saat nasıl falan filan diye. 80'li yıllarda Ankara'da, Adana'da ilk Casio saati gördük. Casio diye okuyorduk. Casio oldu ortaya çıktı. Saniye tutuyorduk. <laughs> Saat sevgim böyle başladı.
Evet. Peki koleksiyonunuzu bize birer birer tanıtır mısınız?
Şimdi sıradan gideyim. Burada bir Longines saatim var. Damat saatim. Çok özel bir saat. Honova var. Arkadaşımın hediyesi. Bozulmasına rağmen tamir ettirdim, kullanıyorum. Hatırası var. Babalar Günü hediyesi bir Casio Edifice'im var. Casio'da çıktığım en yüksek limit. Hani F91'lerden falan sonra. Evet. Seiko 5'im var burada. Nostalji kokan. Geçmişin anısını yaşatmak için tekrar edindim bu saati. Commander bu sevgiyi başlatan, sizlerle tanışmama vesile olan, beni sevindiren, Kıbrıs'taki Tantu'da isim hafızasına yerleştiren insanları hak ettiği yere koyduğumuz bir saat.
Oo.
Burada bir Çin askeri saati var.
Cümle.
Replika.
Onu konuşacağız niye olduğunu.
Evet, replika.
<laughs> Büyük ihtimalle. Evet.
Burada artık bir dalgıç saatim olsun dediği zaman fiyat performans açısından da çok güzel. İstediğim tepsi bezeli bulan, karşılayan bir Citizen'im var. Yine bir Commander'ım var. Biliyor musun bunun Fethi Bey'in mezarı 80'li yıllarda İsrailli yetkililer burada bir şehitlik var, gelin bakın denilerek bulunmuş bir mezar diye ben hatırlıyorum, tarihte okumuştum. Onun anısına yapılmış çok güzel bir saat. Bir Seiko'm var, yine bir Babalar Günü hediyesi. Bu da bir hasta sahibimin, kedilere köpeklerine bakıyordum. Saati de yeteri kadar hiç kullanmıyormuş. Babasının anısı yaşasın diye bana verdi. Manuş Hanım'ın bir hediyesi. Tek köstekli saatim. Güzel bir saat ama bir İzmir'de yelek alıp giymek nasip olmadı. Sadece oturup seyrediyoruz.
Çok güzel. Teşekkür ederiz İbrahim Bey.
Sağ olun.
Evet Mert Bey,
Aynen. Şimdi o zaman biz tabii fikirleri ya yorumlayacağız biz burada hani kendimize hani böyle bir eleştiri falan filan değil.
Tabii ki yorumlayacağız. Aynen öyle.
Hayatta öyle bir şey olamaz. Zaten İbrahim Beyciğimizi çok seviyoruz.
Sağ ol.
Videolarından da biz kendimiz onu tanıdık.
Tanıyoruz. <laughs>
Aynen. Biz kendi fikirlerimizi model üzerinde söyleyeceğiz. Ben burada tabii Seagull'ı gözüme kestirdim. İbrahim Beyciğim sizden rica edeceğim.
Evet. Tabii.
Tabii replika demeniz de ayrı bir aslında durum. Çünkü bu Seagull modellerin birçok replikası var.
Evet.
AliExpress'te olsun, farklı farklı Amazon'da satılsın.
Evet. Ben AliExpress'ten aldım. Evet.
AliExpress'ten almıştınız, aynen.
Evet.
Tabii bu tasarım aslında bir tarihsel bir tasarım var. İbrahim Bey de söylediği gibi askeri bir saat. Hatta o zaman işte Çin hükümeti Çin pilotları için bir yani Çin pilot saati geliştirmesini istemiş. ST-19 diye geçiyor mekanizma. Bunu da zaten diğer aslında klonlar da, replikalarda aynı mekanizmayı kullanarak klonluyor. Bu saatimiz gördüğünüz gibi tasarımı çok güzel. Ben çok seviyorum. İndeksleri altın altın tonda.
Kadran rengi falan.
Keza ibreleri hem mavi ton hem kırmızı çok güzel bir kontrast yaratmış.
Evet.
Burada saat 12 yönünde gördüğünüz yıldız da aslında birazcık
Komünist yıldız.
<laughs> yani hani söyleyeyim söyleyeyim. Pası hemen attım zaten. <laughs> Sevgili Eyüp'cüm affetmez diye. Burada 21 yuan yazıyor. Ben tabii Çince bilmediğim için söyleyemiyorum ama o jewels anlamına geliyor
Evet.
Evet.
aslında. Ben aslında bu saati seçmemin sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlarımızı da buradan uyarmak bir nebze. Siz zaten söylediniz.
Evet.
Çok fazla replikası var arkadaşlar. Nereden bulacağız diye soracaklar eminim. Biz de bir şekilde nereden alınabileceğini bulursak hani yorumlar bölümünün altına yazarız ama şimdi oradan da gönderip gene bir problem yaşanmasını istemem.
Yaşamayalım. <laughs> Girmeyelim o topa.
Yani dikkatli olun diye bir uyarmak istedim.
Uyarıda bulunalım.
Orijinali İsmail abi getirsin.
Aynen. <laughs> Olabilir.
<laughs> Bakarız.
Yeni versiyonları falan var.
Bakarız, konuşulur.
Hı. Ama çok hoş yani. Bir kronograf saat almak istiyorsanız.
Evet, renk konsantrasyonu çok.
Arkadaki mekanizması da inanılmaz bir görseli var.
Evet.
Çok methedilir. Çin mekanizmalar eleştirilir biliyorsunuz hani hassasiyetinden dolayı da ama bu görsel olarak da farklı.
Bu Çin'in iyisi diyelim. Yani
Ben görsel olarak aldım.
Ha.
bunlar da değil de iyisi.
Evet, evet.
Hakikaten aldığımda neresinin çalışıp çalışmayacağını hiç bilmiyordum.
Ya benim bildiğim Studio Underdog markası da bu Seagull mekanizmasını kullanıyor.
Aynı mekanizmayı kullanıyor.
Birazcık da modifiye edilmiş versiyonu diyebiliyorum.
Koyayım mı? Bak.
Tabii. Tamam, buyurun. Yes.
Eyüp'cüm.
Ben burada 3 saati çok beğendim.
Hı hı.
Bir ProMaster, ikincisi Teyyareci Fethi Bey, üçüncüsü de cep saati. Tankı da aslında çok beğeniyordum. Hatta ben ondan babama hediye alacaktım ama babam Kıbrıs'ta 5 yıl savaştığı için o yani Kıbrıs'la alakalı öyle bir şey hatırlamak istemiyor.
Ha. Güzel anıları yok diyorsun, anladım.
Evet.
Ha, okey, tamam.
Ben alabilir miyim İbrahim Bey cep saati?
Hangi? Buradan baş.
Oo, cep saatiyle iddialı başladık.
Bu
Hadi bakalım.
<laughs>
Tissot'un bir cep saati bir kere. Çok güzel bir saat.
Hı.
Ben cep saati çok severim.
Hı hı.
Zaman zaman da takarım.
Hı hı.
Ama dediğiniz gibi 3 parça takımla ancak takabiliyorsunuz.
Evet.
Yoksa kullanılmıyor.
Saatin bir kere kurumalı olması çok güzel. Yani kullandığınız gün işte kuruyorsunuz, saatten bir etkileşiminiz oluyor. Çok bunu güle güle, yani size de hediye gelmiş.
Evet.
Aslında ediniliş yolu da çok güzel. Güle güle kullanın.
Saygısı, anısına da saygı gösteriyorum.
Aynen.
Güzel bir saat.
İzmir'de inşallah bu yıl soğuk bir havada <laughs> yeleğinizle beraber.
Bunu verin, bunu verin.
İlk önce ProMaster'ı alayım. Commander'ı en son anlatalım. Citizen ProMaster benim de bir dönem kullandığım bir saat. Ben de bunun hatta senin videonda vardı. Paranızın hakkını veren
Hı.
Evet.
saatlerde.
Evet, doğru, evet.
Evet.
Dekompresyon alarmlı olanı vardı. Tabii o quartz, daha doğrusu solar quartz'tı. Bu anladığım kadarıyla quartz bir saat. Bu
Otomatik, otomatik.
Otomatik.
ama pardon, otomatik bir saat.
Otomatik.
Bu dalış için çok iyi bir saat ve bunun bu işte dört dönündeki tepenin de sebebi bu sağ kola takıldığı zaman onu daha demin İbrahim abiye de gösterdim. Şöyle şu şekilde taktığınız zaman bu hani hem saatin ekranını işte görüyorsunuz hem de bu tepe bileğinize batmamış oluyor.
Ayarlaması da pratik oluyor.
Aynen öyle. Bunu da güle güle takın. Kullanın bu. Burasında da fosfor var.
Evet.
Bu şey yani ISO sertifikalı bir benim bildiğim dalış saati. Çok ikonik bir dalış saati. Ben bunu da çok beğendim.
Bu yaz hep kolumdaydı. Denize gideceğim zaman aldığım saatlerden birisi.
Ne? Hı.
Yani dalsanız da hiçbir şey olmaz bu arada. Derinlere.
Ya dalamıyorum. Ben 5-6 metreden sonra sinüzitim devamlı.
5-6 metre iyi gene, ben 2 metrede hemen benim başlıyor baş ağrım.
Evet, taş attı.
Orası İzmir'de standart sayılıyor.
Evet.
Buyurun.
Şunu vereyim size.
Aman böyle bırakmayın çizilmesin.
Hayır.
Bu saatin incelemesini biz de yaptık, Mert de yaptı ama en güzelini siz yaptınız.
Teşekkür ederim.
Bu en güzel renklerinden biri aslında
Evet.
Dolunay.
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 Bu zaten hani Tayyareci Fethi Bey için diyecek bir şey yok.
Hı.
Bizim yani zaten işte siz yaptınız. Muhteşem bir saat. Çok keyifli. Otomatik bir saat. Bu zaten çok güzel. Arkasındaki Türk bayrağı işli.
Böyle bir şey yok yani.
Evet, aynen yok.
Teşekkür ederiz.
Yok böyle bir şey.
Bir de limiti 67 Zonguldak'a denk geldi. Mesela şu 83 gelmedi Türkiye'de.
Hı hı.
<laughs> Yani öyle bir il olması lazım.
Hı hı.
<laughs> Ama hoşuma gitti, en azından bir ilimize denk geldi diye.
Evet, süper.
Plakası. Ben bir de çocukken bu M47 tankına bindim.
Hı hı. Hı.
Aa,
Çünkü babam askerdi. Hani cemseleri M47 tankına falan bindim.
Ha.
Tabii duran statik makineli tüfekleriyle oynardım. Top atışı falan yapmasam ama oynardım yani.
Hı hı.
Ederdim. Hani öyle de bir anısı var.
Makine tüfek oynardınız.
Yani aynı.
<laughs>
ben de pek
Vay be.
Oyuncak bebek değil.
Vay be.
Onun içeride de ön kulede oturan askerin önünde de bir makine tüfek var.
Süpersiniz ya İbrahim Bey. Süpersiniz ya İbrahim. Valla siz söyleyince benim tüylerim diken diken oldu.
Evet.
Ya M47 demişken o zaman ben de M47 alayım mı? Ne dersin?
Ah, buyurun.
Tamamdır. Şimdi aslında tabii kendi tasarladığım saati yorumlamak biraz tuhaf olacak ama
Şöyle
Evet.
belki yani <laughs> Cihan da koptu. Videograför arkadaş. Çok iyi yapmışlar falan.
<laughs> Müthiş bir saat.
<laughs> Bunu yapmanınca müthiş bir saat yani kusursuz yani.
Kusursuz.
Şimdi şöyle, belki de hiç kimseyle paylaşmadığımız bilgileri paylaşmak hani şey olabilir. Bir de İbrahim Bey'in fikirlerini almak istiyorum ben burada. Şimdi biz bu saati tasarladık. Yani ilk İsmail Bey hani bir saat markamız var, işte bununla ilgili yeni bir model çıkaralım deyince biz ilk başta tabii olayı ticari düşünmediğimiz için bir yapmama, yani yapmasak mı hani, çünkü amacım satış. Yani ben YouTube kanalımda incelemeler yapıyorum sadece. Ama İsmail Bey yani biz bir geriye bir iz bırakmak istiyoruz deyince beni benden aldı zaten.
Evet.
O cümleyi kullandı, ben tık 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 saat o zaman böyle olacak dedim. <laughs> Çünkü fikir bende vardı. Yani hani diyorsunuz ya İbrahim Bey, bu fikri ben yani bir saat tasarlarsam bir tanktan esinlenen bir saat yapmak istiyordum.
Evet.
Mert Bey böyle anlatıyor ama tabii tav olması 6 ay sürdü. 6 ay boyunca. <laughs> 6 ayda.
<laughs> Okay. Fethi Bey'in bende gerçekten ayrı bir yeri var arkadaşlar. Çünkü eşim de Fethiye'li olduğu için, ben de Hanımköylü olduğum için. <laughs> Ama bu saat bizim her zaman ilk saatimiz olduğu için bambaşka
Çıraklık eserimiz, kalfalık eserimiz.
bir yer.
M47 tankını ellemiş, içine binmiş bir çocuk olarak, Kıbrıs'ta yerinde görmüş birisi olarak, video oyununu seyretmiş, oynamış birisi olarak ikisinin karması olarak buluyorum. Tek tarafa da yönelilebilirdi ama yani kusur aramaya çalıştığım için, yoksa benim için güzel bir tank. Namlular daha namlu olabilirdi sadece.
Hı.
Başka da bir şey diyemiyorum.
Evet.
Zevkle takıyorum. Yani yazın özellikle silikon kayışını takayım diye bekledim yani.
Evet.
O kadar sevdiğim bir saat oldu.
Evet. Bu arada M47 yazısına birazcık yorum geldi. Sprey şeklinde alın diye.
Aslında o tanktaki şeyi yapmak istedik.
Askeri havaya vermek istiyor. O hata değildi aslında da.
Yok, hata değil, o çok güzel bir detay yani.
Evet işte. Yani uzaktan görenler görmemiş olur belki.
Ha, bizim Max, evet, eleştirmek.
Ama bizler maketçiyiz, biliyoruz.
Evet.
Longines'i alabilir miyim İbrahim Beyciğim? Ben de sizin...
O cevheri sona bıraktım.
<laughs> Şimdi şöyle bir şeyler söylemek istiyorum. Tabii ki hepimiz mekanik saatleri çok seviyoruz. Mekanik saatlerin bir ruhu olduğuna inanıyoruz. Güzel bir duygusu var. Ama ben gündelik hayatta kuartz saatte gerçekten kullanıyorum. Ve ince saat kullanıyorum. Çünkü çok rahat oluyor.
Evet.
Şimdi belki siz bunu küçük buluyorsunuz, şey buluyorsunuz ama bence çok kibar, gerçekten zarif ve çok rahat bir saat. Hani varla yok arasında bir saat.
Düğünlere giderken takıyorum.
Tabii biraz daha dress watch, yani elbise saati olarak kullanılabiliyor ama günlük kullanıma da gayet uygun bir saat.
Evet.
Dediğim gibi ben ince, hafif ve küçük olması ve kuartz olduğu için de herhangi bir duruma, hani işte kuruma ayarlama problemi olmadığı için günlük kullanımda ben kuartz saatleri kullanıyorum.
Tabii.
Tabii ki mekanik saatler de kullanıyorum ama kuartz da kullanıyorum yani. O yüzden ben bu saatte gayet beğendim. Oldukça kibar ve zarif bir saat.
Evet. Kuars saatleri kullanmamak mümkün değil. Yani gerçi hani bir saat kültürümüz Bilgilerinizi sizi dinleyerek oluşturduktan sonra hani otomatik saatleri daha çoğalttık ama benim bunun ikincisi de kuars saat kullanmışlığım var.
Hı hı. Ne?
Kullanıyorum da. Bunu kullanmama sebebim çok fazla. Hani bu kordonu yıprattığımda aynısını bulamıyoruz.
Yıpratmama.
Aynı şey olmuyor diye. Yoksa güzel bir saat. Evet, ufak kaldı.
Bu arada Quartz konusu geçmişken özür dilerim ama bizim de yeni bir markamız geliyor. Quartz yakında Mert Bey'le incelemesi yapacağız. Bunun spoilerını da vermiş olalım arada.
Bekliyoruz.
Evet. Peki İbrahim Bey, koleksiyonunuzdan asla vazgeçemeyeceğim, bu saate ben asla vazgeçemem dediğiniz saatiniz hangisi?
Efendim. Ya o çok zor bir soru. Yani şimdi damatlık saatinden vazgeçemem ama
<laughs> Hanım var.
Evde sıkıntı çıkar zaten.
<laughs> Başka. Bu nasıl bir şey yani?
O zaten
İbrahim Bey'i yakma videoda izliyorlar bir de onlar üstüne.
o şey dışında kalıyor ya. O zaten sizin isteğiniz.
Evet.
<laughs>
Tasnif dışı.
<laughs>
şimdi Promaster'dan vazgeçmem, Fethi Bey'den vazgeçmem. Yani evet, bir cevabı yok bunun.
Koleksiyonumdan vazgeçmem mi o zaman?
Koleksiyondan vazgeçmem.
<laughs>
İçinden vazgeçebileceklerim var. Yani Panova'dan vazgeçebilirim. Bundan vazgeçebilirim çünkü daha iyisini, daha gerçeğini alabilirim.
Hı hı.
Evet.
Yani öyle söyleyeyim.
Onun dışında hepsinin hikayesi var herhalde.
Casio hikayesi var ama vazgeçilebilir.
Onu da hanım kızınız almış.
Yani evet, kıpırdayamıyorum.
O da verilmez.
Evet.
Şu o zaman vazgeçebileceğim saat Zuan'la, yani o Zuan 23 Seagull'la
Seagull. Hı hı.
Seagull'la
Panova olabilir. Bunu da ama tekrar yenisini almak veya bir Vostok almaya çalışaraktan
Yerini değiştirerek.
Hı.
devam edebilirim.
Evet.
Peki Eyüp Beyciğim, size sorayım. Bu koleksiyonda evet benim saatim budur diyebileceğiniz, ben bu saati çok sevdim diyebileceğiniz saat hangisi olurdu?
cep saati.
Çok güzel. Mert Bey siz?
Ben şimdi bizim modeller bunu söylersen taraflı.
<laughs> Ya Commander'larını bence
Onlar zaten bende de olduğu için
Ay yani.
onlar
Ha onlar tamam.
tasnif dışı.
sayılmaz. Adil de olmaz zaten.
Evet.
Commander'ların dışında değil.
Ben Citizen'la Longines arasında gidiyorum. Çünkü Longines hep o zamanın işte damat saati diye de biliniyor. Şöyle yaprak böyle efsane duruyor. Ama ben Citizen diyeceğim ya.
Yaprak mıdır ya?
Yaprak modeli kanka.
Şahsen ben de yani Longines ya da Citizen ProMaster derdim.
<laughs> Citizen. Ben Citizen diyorum ya. Ben Citizen diyorum.
Ben de aynı ikisinin arasında gittim çünkü gerçekten çok kibar ince bir saat olduğu için Longines ama dalgıç saati olduğu için de ProMaster
Evet.
Siz.
derdim Citizen.
Güzel bir saat.
Ya zaten bezel işte bu fiyat aralığında bir dalgıç saati ben de zaten kullanıyorum. Bulmak çok zor.
Evet.
Fiyat performans modeli. Kanalda da ilk Citizen videosu yaptığımda özellikle bu seriyi seçtim.
Anlattığınız saatlerden bir tanesi.
Çünkü tutacağını biliyordum. Hatta orada şey yatan bir cevher olarak duruyor.
Ölümsüz, ölümsüz bir model.
Şimdi ben çok hani hobileri olan bir insanım. Tesbihlerim var ama elime almıyorum. Yani çekmek istemiyorum.
Hı hı.
Hep çekmecede durur. Ama bunu onunla telafi edebilirim diye düşünüyorum.
Bir oyuncak da burada var.
<laughs>
Evet, bir oyuncağım burada var.
<laughs> Evet, çok güzel
Ya bunu denize kullanıyor musunuz bu arada?
Kullanıyorum.
Ha, ben de kullanıyorum.
Güzel.
Hiç affetmiyorum yani.
bir saat.
Yani o suyun altındaki görüntüsü dalgalarda, yani kumsala yatıyorum, üstünden geçişini seyrediyorum.
Değil mi?
Evet, hepsi hemen hemen şurada birkaç saat hariç hepsi dayanır da hani bu daha güzel oluyor.
İndeksleri bile farklı ve başarılı bence o yüzden.
Peki İbrahim abi ve koleksiyonla alakalı yapmak istediğiniz bir yorum var mı Eyüp Bey son olarak?
Vallahi eline sağlık.
Bence şöyle İbrahim abi bir solar kuarts saatte yakışır. Madem ki kuarts kullanıyor.
Eğer koleksiyonda yeni bir saat olacak olsaydı
Evet.
Bir sağlıklı kronometre bir saat olabilir. İşte mesela solar kuartsu sizin aynı işte Eco Drive veya
Eco Drive ya da
Ben onu da
bir Baltic veya bir Doxo'da İbrahim abiye yakışır.
Sizin Mert Bey söylemek istediğiniz
Evet, sanki evet İbrahim Bey Eco Drive'ları sevecekmiş gibi bir izlenim var bende de, havası var.
havası var.
bakıyorum, ona da bakıyorum ama Citizen alırsam onu alırım. Bir de dört tarafındaki saniyesi olan small, small saniye, second diyorsunuz.
Evet. Evet.
Zenshin almayı düşünüyorum.
Zenş.
Yani aklımda olanlardan birisi.
Güzel. İnşallah.
Bir şey ekleyebilir miyim arkadaşlar kapanmadan? Şimdi ben veteriner hekimim. Hayatım öğrenirim. İneğin burnuyla arkası arasında geçti. Bu saat dünyası bana ayrı bir camia tanıttı. Güzel insanlarla tanışma fırsatı oldu. İlgimi, odağımı değiştirdi. Hani mesleğim dışında da bir iş var. Bu bana çok faydalı oldu. Sizleri tanımak çok güzel. Bu kazanç benim için. Dünyada ne kazanacağız?
Tabii ki.
Arkadaş dost kazanacağız. Öyle
Ya saat bahane, önemli olan
Teşekkür ederim.
Evet, saat bahane.
Dostluk şahane.
insan nasıl işte bu cümleleri hiçbir şey, hiçbiri kurdurtamaz size. Vallahi gözlerim dolu. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Ta İzmir'den buraya geldiğiniz için.
Ne demek? Çok zevk aldım.
Son olarak İbrahim Bey, ben de sizle alakalı şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Çok güzel bir koleksiyonunuz var. Koleksiyonunuza olan ilginiz çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Programımızı şenlendirdiniz, zevklendirdiniz. Ayağınıza sağlık. Ta İzmir'den kalkıp buralara kadar geldiniz. Evet, sponsorumuz Citizen. Koleksiyon kutusunu Citizen bize gönderdi. Katılan koleksiyonumuza bir adet hediye ediyoruz. Kapatmadan önce söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Benim yok. Güle güle kullansın İbrahim Bey saat.
Vallahi yani biz bu saatleri o yüzden seviyoruz. İnsan tanıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, koleksiyoner serimiz her hafta yeni koleksiyonerle birlikte devam edecek. Sizler de bu konseptin devam etmesi için lütfen yorumlarda ve beğenilerde gerekeni yapın. Saatleriniz güzel zaman göstersin. Hoşçakalın.
Ciao, ciao.